Sevgili Venüs Gayrimenkul TV izleyicilerimiz, Balıkesirli Gönen ilçesi Çınarlı köyüne geldik. Çınarlı köyünde 7 dönüm arazi içerisinde büyükbaş hayvan çiftliğimizin hemen giriş kısmındayız. Bu arada Çınarlı köyü Gönen merkeze yaklaşık 6-7 kilometre mesafede. Hemen şöyle geleceğim. Ana asfalta cephesi olan bir çiftliğimizdeyiz. Ana asfaltımız bu şekilde. Bu köyümüzün girişi Çınarlı. Çınar tabelamız ileride. Arkada kalan hemen hemen gösterelim. Şöyle devam edelim. Arkada kalan kısmımız da Keçiler Köyü. Bizim yol izni resmi olarak alınmış yolumuz da bu şekilde çiftliğimize giden. 7 dönüm arazi içerisinde 600 adet büyükbaş hayvan bakabileceğiniz ve belgeleri elinde olan çiftliğimizdeyiz. Hatta yeraltı suyunun da kullanma belgesi bile var. Onu belirtmek istiyorum. 7/24 kamera sistemiyle burası zaten sürekli izlenen bir bölgedeyiz. Elektrik var, su var, koseptik çukur var. Hepsini göstereceğim. Yolumuz bu şekilde. Yavaş yavaş kapımıza doğru ilerliyoruz. Güzel bir kapıdan girişimizi yapacağız. Değerli bir yerdeyiz. Gönen'e en yakın çiftliklerden bir tanesindeyiz. Burası acil satılıktır bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Evet, kendi arazinize giden yol güzergahı içerisinde zaten tellerle ve duvarla çevrilmiş. Işık sistemi yapılmış. Evet, böyle bir kapıdan da geçişimizi yapıyoruz. 7 dönüm arazimiz bu şekilde başlıyor. Etrafı komple ama komple çitlerle, beton direklerle döşenmiş. İçerisinde devasa çam ağaçları var bu arada. Arkamız şöyle gösterelim. Benim komple o çitle çevrili yer bizim arazimizin içerisinde. Arazimizin içerisinde tabii ki göstereceğim. İşte anlatayım. Burada aynı zamanda bakıcı evleri, ayrı mutfak, tuvalet, lavabolar ve kendi şahsi özel evi de var. Onu da belirtmek istiyorum. Yavaş yavaş gidelim. Suyumuz, çeşmemiz burada ağacın dibinde var. Orada su var. Hani dileyen şu anda 7 dönümün yaklaşık 2 dönüme yakın yeri kapalı alan. Ama geri kalan boş alan. Boş alanda yine ağaçlarla değerlendirebilirsiniz. Şu bölümde paylaşacağım. Elektrik vanasının olduğu bölüm. Yavaş yavaş içine doğru devam edelim. Evet sevgili izleyicilerimiz, 7 dönüm arazi içerisinde Büyükbaş Hayvan Çiftliğimizin hemen kapı girişindeyiz. Bizler sizler için geldik. Evet, Büyükbaş Hayvan Çiftliğimizin hayvanların giriş kısmı bu şekilde. Buradan girişini yapıyorlar. Koseptik çukurumuz burada. Onu da göstereyim aynı zamanda. Samanlığımızın girişini birazdan paylaşacağım sizlerle.
Şöyle gösterelim. Hemen arkamda 20 tonluk büyük su deposu da hazır. Normal suyumuz var. Yeraltı suyu kullanma izin belgeleri de var. Onu da belirteyim. 20 tonluk bir su depomuz var. Yavaşça çiftliğimizin içerine doğru tanıtıma devam edelim. Ve sevgili izleyicilerimiz, 7 dönüm arazi içerisinde 2 dönüme yakını kapalı alanımızın samanlık kısmına geldik. Yaklaşık 15-20 metre tavanlarımızın yüksekliği var bu arada, paylaşalım. Burası yeni bir bina, eski bir bina değil, daha yeni yapılmış. Samanlar da zaten halihazırda şu anda var. Hayvancılığı yeni bıraktıkları için burasını komple satacağız bizler. Evet, burada daha önce yine küçükbaş hayvanların bakımı için bir yer ayrılmış. Zaten elektriği, bütün malzemeleri şu anda bunlarla birlikte satılacaktır. Giriş kapımızdan biz girişimizi yaptık. Evet, büyük bir kapımız var. Etrafında zaten paylaşıyoruz. Dediğim gibi tavan yüksekliği yaklaşık 15-20 metre tavan yüksekliğimiz var burada, oldukça yüksek. Bu alana samanlarınızı veya depo olarak kullanabileceğiniz bir yerdeyiz. Bizim çiftliğimizden girişimiz var buraya. Hemen üst tarafa da 600 büyükbaş hayvanın bağlanmış olduğu, orada beslendiği alana geçiş yapacağız. Böyle bir merdiven geçişimiz var. Evet, burası bizim 600 adet, zaten her şey belgeli, dediğim gibi belgeleri olan 600 adet büyükbaş hayvancılığın yapıldığı bölüm. Yem yerleri zaten hayvanlarımız için hazırlanmış ve şu anda sanki hiç kullanılmamış gibi tertemiz. Bu alan sona kadar devam ediyor. Yukarıda zaten yapılmış olan hayvanlara özel çatı kısmında havalandırma bölümleri de var. Onu da belirtmek istiyorum. Bu şekilde yavaş yavaş ilerlemeye devam edelim. Evet, sağlı sollu yemlikleri olan, su yerleri olan büyükbaş hayvanlarımızın yerleri burası. Evet. Sağ tarafımda da bu arada küçükbaş hayvanlar için ayrılmış bir bölüm var. Orada zaten mutfak ve odalar da var. Onları da sizlere göstereceğim. Büyükbaş hayvanlar için ayrılmış 7-8 tane bölüm var. Onu da belirteyim, saydım sizler için ve 600 büyükbaş hayvan burada rahatlıkla bakılabiliyor. Koseptik çukurunda zaten paylaşacağım sizlere video sonunda. Evet, iki dönüme yakın bir kapalı alanımız var. Samanlık da dahil, evlerin olduğu bölüm de dahil ve burası da dahil bu arada. Büyük bir işletmedeyiz. Yerler beton ve tertemiz, kullanıma hazır.
Evet, özellikle hayvancılık yapmayı düşünenler için gerçekten Gönen'e en yakın köylerden bir tanesindeyiz. Tabii büyükbaş hayvan çiftliği ama dileyen burada küçükbaş hayvan da bakabilir tabii ki. Küçükbaş hayvancılığa da uygun yerlerden bir tanesindeyiz. Evet, bu kapalı alanımızın üst kısmına geldik. Devamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü o az önce paylaşmış olduğum yan tarafta yine küçükbaş hayvanlarımızın, buzağların bağlandığı ve beslendiği yerimiz var. Her yer demirlerle zaten kaplanmış. Her biri özenle yapılmış bir yerdeyiz. Şurada havalandırma yerlerimiz var, ızgaralarımız var. Bu kapıdan çıkışta da bizler bahçemize çıkışımız var. Her yerde, her başta bir tane de kapı var bu arada. Hayvanların havalanması açısından da yanlarda hep boşluklarda bırakılmış. Evet, bu duvardan gelelim. Hem burada odalarımız var sevgili izleyicilerimiz, çalışan odaları var. Tuvaletimiz ve aynı zamanda mutfağımız var. Orayı da paylaşacağım. Aynı zamanda da yemek masası olan bir odamız var. Yan tarafta da küçükbaş hayvanlar için bir bölümümüz var. Onu da gösterelim. Evet, burası bizim çiftliğimizin küçükbaş hayvanlarına, buzağlarına göre hazırlanmış bir yer. Yem suluklarını görüyorsunuz. Hem buralarda hazır hem de su içme yerleri hazır. Buralara bağlanıyor. Buranın da ayrı bir kapı girişi var. Tavanları buranın ahşaptan yapılmış. Ortada küçük bir de havalandırması bırakılmış. Yine bir kademe altında da bir yerimiz var. Onu da paylaşmak istiyorum. Zaten elektrik panoları, su, her şey, bütün tesisat hazır. Burada dediğim gibi 3 farklı bölüm var burada. Yine bu şekilde de burada küçükbaş hayvanların bakıldığı bölüm, koseptik çukuruna giden delikler de açılmış zaten görüyorsunuz. Hemen yan tarafımızda da burada da yine bir küçükbaş hayvanlar için ya da depo olarak kullanabileceğiniz bütün malzemeler de buraya konulmuş. Yanında da hemen ardiye odamız var. Evet, tanıtımıza devam edelim. Büyükbaş hayvan çiftliğimizin bizler yemekhane bölümünde ve çalışanların odaları bölümüne girdik. Hemen küçükbaş hayvancılık yapılan bölümün yan tarafında, üst tarafında. Hemen girişte bir tane odamız var. Burası böyle kare büyüklüğünde bir oda. Yine hayvanlarınıza vakıf olabileceğiniz bir yerde. Böyle kare büyüklüğünde bir oda. Şu anda içerisi boş, onu da belirteyim. Ama burayı da ev gibi yapıp yaşayabilirsiniz. Yavaş yavaş devam edelim. Hemen çünkü böyle koridor boyunca başka odalarımız da var. Burada bir yemek odası bölümü yapılmış sevgili izleyicilerimiz. Hem oturma bölümü.
Evet, şöyle gösterelim. Bir masamız, misafirlerin gelip oturabileceği bir alan. Büyükbaş hayvancılık yapılan çiftliğimizin böyle de bir odası var bu arada. Evet, bir odada bu şekilde. Devam edelim. Bu arada karşıda bir odamız daha var ama onun kapısı şu anda kilitli olduğu için sizlerle paylaşamıyorum. Şöyle devam ediyorum. Aynı büyüklükte yine bizim çiftliğimizde kare büyüklüğünde böyle de bir tane daha bir odamız var. Bu da dışarıya bakan bir oda. Evet, onu da paylaşmak istedim. Yavaş yavaş devam edelim. Burada lavabomuz var. İki tane WC tuvaletimiz var. Aynı zamanda bir tane de duş alma yerimiz var. Aynı zamanda burada da böyle küçük termosifona bağlı sıcak su açısından çamaşır makinesi bağlı bir mutfağımız var. Bu mutfakta düzenleme yapabilirsiniz ya da yapmaya da gerek yok. Böyle güzel bir yerdeyiz bu arada sevgili izleyicilerimiz. Yavaş yavaş devam ediyorum. Çünkü bizler dediğim gibi Büyükbaş hayvan çiftliğindeyiz. Çok eski bir bina değil. Dışarıda da bir tuvaletimiz var. Orayı da gösterelim mi şöyle? Evet, orada da bir tuvaletimiz daha var. Dışarıdaki işçilerin çalışması açısından onu da belirteyim. Evet, gerçekten havasıyla, deresiyle meşhur köylerden bir tanesi. Çınarlı'nın tam girişindeyiz. Bizim arazimiz 7 dönümden oluşuyor. 7 dönümün içerisinde yaklaşık 2 dönüme yakın bölümü kapalı alan. Zaten sağ tarafımızda evimiz vardı, tanıtmıştım. Çok güzel bir evimiz var. Her şeyi düşünmüş, elektrik su zaten bağlı hayvanlar için ve bu arazimizin yaklaşık 3,5 dönümü 4 dönüm gibisinden sonrası da hafif meyilli. Biz yavaş yavaş üst kısımdan da sizlere manzarayı göstermek istiyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, 7 dönüm arazi içerisinde hemen üst kısımda kişiye özel bir odamız var. İhtiyaçlarınızı görebileceğiniz bir mutfağımız da var alt tarafta. Hepsini zaten sizlerle paylaşıyor olacağım. Şöyle kış yaz kalınabilir durumda bir verandası olan, muhteşem etrafında manzarası olan, şöyle bir yavaşça gösterelim mi? Çok güzel bir yerdeyiz. Etrafta çok güzel villalar, evler var. Burayı sizler evinizi de yapabiliyorsunuz ayrıca. Etrafı da komple çitle çevrili. Dileyen evini yapar, dileyen hayvancılık yapmaya da devam edebilir burada. Evet, bu şekilde kişiye özel evimiz var burada. Onu göstermek istedim. Şöyle yavaşça gelelim.
Evet, bu odamız böyle ahşaptan içerisi yapılmış. Hatta şu kısım sevgili izleyicilerimiz mutfak bölümü. Lavabosu, çeşmesi, buzdolabı, tabak koyma ve bardak koyma yeri komple yapılmış. Tavanlarımız ahşap, paylaşalım. Komple ahşaptan döşenmiş, led ışıklar da içerisine döşenmiş. Böyle bir maşinga kurulmuş buraya. Yerler yine ahşap. Aynı zamanda da yaz kışta kullanabileceğiniz bir şöminemiz var tam baş köşede. Burada hem yaşayabilirsiniz hem hayvancılık yapabilirsiniz. Burası kişiye özel oda olarak yapılmış, tasarlanmış bir yer. Şöyle arka kısmında gösterelim yavaşça. Sedirimiz var. Sedirimizin orada yine bir köşe yapılmış. Tavanlar komple ahşap. Her şeylerini koymuşlar. Televizyon, yemek yeme yeri ve mutfağı dahil. Evet, sizler kişiye özel odamızdan böyle yavaş yavaş çıkışımızı yapalım. Evet, böyle bir yer. Verandada yapılmış küçük. Burada zaman geçirebileceğiniz bir yerdeyiz. Tanıtıma devam edelim. Ve sevgili izleyicilerimiz, 7 dönüm büyükbaş hayvan çiftliğimizin tam üst kısmına geldik sizler için. Arkamda yaklaşık 2 dönümden oluşan kapalı alanımızı paylaşalım. Her şey muntazam. Bütün tentelerine kadar bir tane kırık tentesi bile yok. Yaşam alanı, yine işçilerin kalma yeri, küçük başla büyük başın ayrıldığı yer. Çok büyük samanlığımız var biliyorsunuz. Kapı girişimizi de gösterelim. Rüzgar güllerine karşı bir alandayız. Dileyen burayı evinde yapabilir. Hariçten bir ev yapmak istiyorsanız yine zaten her şey izinli ve belgeli olduğu için buraya iki katlı evinizi de ya da tek katlı evinizi ekstradan yapabiliyorsunuz. En güzel çiftliklerden bir tanesindeyiz. Ve şimdiden şöyle söyleyeyim. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Çiftliğimizi elimizden geldiğince sizlere tanıttık. Fiyatımız açıklama kısmında. Gönen merkezi 6-7 kilometre mesafedeyiz. Yaklaşık 2 dönüm kapalı alanımız var. Arazimiz 7 dönümden oluşuyor. Bütün belgeler, yeraltı su belgeleri, izni, ne kadar su kullanılacağı her şey belgeli. Bütün her şey belgeli. Onlar da zaten elimde şu anda mevcutta. Sizlerle paylaşabilirim. Geniş bilgi için bizleri arayabilirsiniz. Telefon numaramı zaten her daim paylaşıyor olacağım sizlerle. Fiyatımız açıklama kısmında. Alana satana hayırlı olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.